Herkese merhabalar, ben Coscess. Bugün sizlerle birlikte Vampire Survivors'ta en son gelen patch'i temizleyeceğiz. Kilidi açılanlarda üç tane açmamız gereken şey var. Biri zaman tutan bul. İkincisi bembeyazda panzehiri bul. Üçüncüsü de ufak köprüde Kaos Altemanna'yı bul. Şöyle bir bakalım. Toplamda iki tane aç- açmamız gereken şey var. A- açılmadan mühürleyebiliyor muyuz? Harika. Demek ki bu relik, bu da map. Çünkü mapleri mühürleyemiyorsunuz. Arkanaları da mühürleyemediğiniz gibi. Başlayalım bakalım. Neyle oynasak, neyle oynasak. Eleanor'u alalım. Yumurta basıp Eleanor'la oynayalım. Biraz değişiklik olsun. Farklı bir karakter olsun. Oyunu unutmuşum abi. Ab <laughs> Ne oldu? Kilidi açıldı. <laughs> Hayır ya. <laughs> Bütün parayı tek seferde yumurtaya harcayacağım N P C nerede diye düşündüm. Dedim tersine çevirde mi girmem gerekiyor acaba? Çıktım stage'den. İlk başarımı açtık. Harika. Peki. Nerede bulduk? Hiçbir fikrim yok. Ne bulduk? Hiçbir fikrim yok. Bembeyaz açıldı. Bonus stage. Tamam, bir yumurta alayım geleceğim. Oyun sakin. Sakin. Aceleye gerek yok. Yumurtacı abimiz yukarıda. Max yumurta. Bilmiyorum kaç param vardı, ne kadar şey oldu ama bakalım. Şu anda on K yumurta mı basmışız? Olur, yeter. Çok bile. Küçük köprüden ilk önce gözyaşını alacağız. Ups, hareket hızını da <laughs> sıfırlamam gerekecek gibi. Hı-hı. Level me up. Daha fazla bekleme süresi alırsan ne yapabilirsin ki? Hızlıca level'larımızı atlayalım, bitsin gitsin. Zaten tek silah girdik. Hadi be, daha iki tane pasifimiz boş. Biraz hareket hızı alacağım, oyun kırılsın. Ortadan ikiye bölünsün. Tragisu. Tragisu'nun da iki tane upgrade'i var diye aldım. Rastgele. Evet. Şimdi nerede gösteriyor? Relik yeşil, solda bir şey var. Koş! Run Forrest, run!
Ne kadar uzakta olabilirsin? Heh. O'SOLE. Meon'un seviyesi seksene ulaştığında dönüşmesi. Ya hayır, gerçekten O'SOLE mi yani o? Köpüşü mü Evolve'u? Hmm. Aa, daha çok açıldı. Bembeyaza gideceğiz. Şimdi O'Sole'yi almak istiyorum tabii ki. Başlangıç arkanası olarak. Şimdi biz, bu köpüşle biz büyük ihtimalle be-, milyon kere öleceğiz. Bunu almamda fayda var. Ama onun yanı sıra ne alınabilir? Bakıyorum. Çok da bir şey göremiyorum. Büyü asasını alacağım. Ben seviyorum ya bu şeyi. Büyü asasını. Çok dandik, çok az vuruyor ama direkt olarak yakındaki düşmana saldırdığı için hoşuma gidiyor. Mana şarkısı kesinlikle alınacak. Oh. Köpüş. Yürü be köpüş. İstemiyorum. Hiçbirinizi istemiyorum. Aa, Santa suyu. Aynen böyle. Bendeki de nasıl bir yürek yemişlikse şeyi de açmışım. Rastgele olayları. Aa, hayaletler ölmüyor lan. Zor ölüyorlar. Ölüyorlar da. Hadi köpek oynuyoruz. Bir de şeyimiz olsun. Isırma saldırımız. Aa, neşter saat olur. Bu kadar silahım var. Hala nasıl dibime kadar girebiliyorsunuz? Ya keşke rastgele olayları açmasaydım. Çok pişmanım. Aşağıdan da bir yandan çiçekler geliyor. Level atlamıyorum. Hazır donmuşken şunlar kaçalım aralarında. Santa Water'ın içine saklanacağım. Başka şansım yok şu anda. Benim tek kurtuluşum Santa Water'mış gibi duruyor. Aa, öf, ıspanak. Bakayım. Onu onunla. Onu neyle hatırlamıyorum. Onu curse yerde var. Onu da onunla. Tamam, dişi evolve yapmasak da olur diye düşünüyorum ya. Ispanak alayım mı ya da boş ver. Dur bakayım şuradan. Diş neyle evolve oluyordu abi? Aa, tamam, diş farklı bir şeyle evolve oluyor. Dişinki daha güzel. Ben şu an dişten yanayım. Daha Tiragis alacağız. Gelirse tabii ağzına sıçtığım şeyi. Hah. <laughs> Tam üstüne oturdum. Şimdi çekici de lazım, çoğaltıcı da lazım. Aa, ç- bence çekici daha çok lazım çoğaltıcıdan şu anda. O yüzden ya da tam tersi mi? Bakayım. Yok ya, Santa Water'ı evolve yapmak lazım. Boş ver. Şimdi sonuncusu Empty Tome alacağım pasiflerden. Gelirse tabii. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Aa, biraz daha X gain. Burada ne ara boss öldü? Aa, biraz daha alan arttıralım. Evet, boş bir kitabı da geldi.
Güzel güzel. Oğlum burası şey ormana dön. Bu rastgele olay şey herhalde. Ölmüyorlar. Baksana Santa Water'ımın içinde yürüyor. Siz kim? Vallahi full aktif silah level atlatmam lazım. Bunlar ölmüyor. Bir canlanma daha alalım. Ben bu karakteri oynadım. Yalan, bu kadar güçlü değil. Ulan boss sizden daha kolay öldü. Boss'u görmedim bile. Hangisi boss'tu? Şimdi bu Evolve sandığı mıdır? Santa Water bilemedim. Böyle event map'lerinde bazen Evolve sandığı ikinci dakikada bile geliyor çünkü. Arcana güzel. Şimdi Arcana'mız belli. Ağaç. Teşekkürler. Santa Water maksimum level. Bakalım Evolve sandığı mı değilmiş. onuncu dakikada gelecektir diye düşünüyorum. Eğer şimdi gelmediyse. Toplama mesafesi biraz daha. Sen gel. Sen gel. Hepinizi alacağım. Sen gel. Ve son olarak sen gel. Bekleme süresini de azaltalım olabildiğince daha seri ateş edelim. Önemli, önemli ayrıntılar. Ya bunlar Ice Golem mi yoksa yine rastgele olayların saçmalaması mı bilemedim. Ben niye rastgele olayları kapamadım ya, çok pişmanım. Abicim dondur neşter saat, dondur geç. Bak adamlar dibime giriyor, olmaz. Hop. Aa, hala evolve yok mu? Peki, peki. Level up da iyidir. Level up'ı da severiz. Biz niye daha kırk seviyeyiz? Oo, güzel tavuklar gelmiş. Biraz ana silahımızı şey yapalım. Seviye arttıralım. Şu an güvenli bölgede gibiyiz. Ben aslında Trebusu'yu silmek istiyorum. on beşinci dakikadaki boss gelsin. Bakalım ne durumdayız, ona göre sileceğim. Yine rastgele olaylardan saçma sapan bir şeyle karşınızdayız. Bugünkü rastgele olayımız karla kaplı bir haritada lanet olasıca yengeçlerle boğuşmak. Neye dönüşeceğiz çok merak ediyorum.
Ben bilmiyordum buna Evolve geleceğini. Yeni karakteri duydum ama Evolve muhabbetini bilmiyordum. Yeni karakteri de Twitter'da gördüm. sekseninci level'da sanırsam Evolve olacağız. Köpüşümüz ne olacak acaba? altmış üçteyiz. Level seksen hadi. Kas. Daha hızlı kas. O değil de Evolve chest'i gelmedi. Ha şu aşağı inelim. Ben aşağıdakini almayı unuttum. O kadar daldım ki level atlamaya. Çekilin be. Nerede o? Kaçırdım mı? Göremiyorum ya. Ha. O kadar boktan ki renkler. Kör oldum. Hani şimdi siz videoyu izler... Aa, burada mağara mı varmış? <laughs> Şimdi siz videoyu izlerken diyeceksiniz ki abi video piksel piksel. Bende de piksel piksel, emin olun. Video değil, oyun. Burada ne var? Ne saklıyorsunuz orada ha? Ha? Putperestler. Çekil. Her şeyi maksimum yapmak istiyorum ama bilemiyorum nereden başlasam. Ah! Dokuz kuyruklu tilki geldi. Arkana chest'i nerede lan? Dokuz kuyruklu tilki geldi, ölmedi inşallah. Ben Arkana chest'ini göremiyorum ha. Şimdi bu neyi etkiliyor? Sadece bunları mı olur da? Umurumda değil. Santa Water bana bir ömür yeter. Ölebilirsin. Bu kadar kendini yorma. Güzel dizayn. İki tane varsınız falan ama boş. Karşınızda Coscess var. Coscess! İçeride misin? İçeridesin. Bu demoni zararsızlaştırmayak. Allah kahretmesin. Salın şu translate artık. Cadı mı var lan orada? Öldürelim onu. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey <laughs> göremiyorum. Hasar rakamlarını kapa. Başka da bir şey yok zaten. Ölmüyor lan tilkiler bu arada. Dalga geçtik şey yaptık ama. Ah! Ah! Tipime bak. <laughs> Bu ne oğlum? Su büküyor.
Rezillik kepazelik. Köpek ölmüş ruhu mu bu acaba? Köpüş. Ölü müsün? Çiçek çıkarmasında bir şey var. Ekstra bir şey yapıyorsa da köpek ben şu anda görmüyorum. Harita bembeyaz. Skill'ler beyaz. Skill kapama da yok. Hiçbir şey evolve olmuyor. Ne oluyor oğlum? Savaşta mıyız? Daha ne kadar curse alayım la? La. Beni öldürebilir misiniz? Teşekkürler. Köpek yine canlandı. Boss, beni öldürür müsün? Ne oldu? Boss öldü. Allah kahretsin. Bir tane daha tilki vardı, ona ne oldu? Niye Reaper geldi oğlum? Benim daha işim bitmedi. Bir tane daha evolve. Silah evolve yapsaydık. <laughs> Haha, Reaper dondu. Reaper malsın. Malsın Reaper. Etrafında dans edeceğim. Aa, fırtınalar falan kopuyor lan arada.
As you